Cennet de cehennem de mahşerde yaratılacaktır diyeceğim. Birileri de kalkıp diyecek ki tamam öyle diyorsun ama hani Hazreti Adem'in yaratıldığı ve sonra da çıkartıldığı cennet ne olacak? Hazreti Adem'in yaratıldığı yer bu dünyadır. Konulduğu bahçe bu dünyadadır. Çıkartıldığı bahçe de bu dünyadaki bir bahçedir. O bu alemde yaratıldı, bu topraktan yaratıldı, burada yaşadı ve burada öldü. Dolayısıyla onun çıkartıldığı cenneti müminlere vaat edilen mahşerdeki cennet diye algılamak doğru bir yaklaşım değildir. Çünkü cennet imtihan yeri değildir. Cennete girenler oradan çıkmazlar çünkü cennet ebedidir. Cennette günah işlenmez. Hazreti Adem'in çıkartıldığında günah işlenmiştir. Cennete iblis giremez. Hazreti Adem'in çıkartıldığı cennete iblis girmiştir. Orada yalan, boş, haram işler yoktur. Hazreti Adem'in yaratıldığında bütün bunlar vardır. Dolayısıyla oradaki el cennet kelimesini müminlere vaat edilen mahşerdeki cennet gibi algılamak doğru bir algı biçimi değil.